Arkadaşlar, size memleketimizin manzarasını birkaç dakikalığına da olsa göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu an itibariyle evden çıkmış bulunuyorum. Evden yürüyerek toplu konutlara doğru gidiyorum. Dün burada bir yangın çıkmıştı. Tabii yangın söndürüldükten sonra itfaiye gelmişti. İtfaiye de geri kalan kısmını söndürmüştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buğdaylar sararmaya başlamış bulunmakta arkadaşlar. Gerçekten doğayla iç içe olmak harika bir duygu arkadaşlar. Dağların arasında yürümek, insan kendini bir başka hissediyor arkadaşlar. Bu bizim kestirme yolumuz arkadaşlar. Buradan yürüyerek toplu konutlara gidiyoruz arkadaşlar. Yaklaşık toplu konutlarla aramızda 500-600 metre bulunmakta. Buradan yürüyerek, evden yürüyerek toplu konutlar Kız Meslek Lisesi'nin orada durakta istediğimiz arabaya biniyoruz arkadaşlar. İstediğimiz arabaya biniyoruz derken yani hangi semte gitmek istiyorsak o semtin aracına biniyoruz. Tabi normal minibüsler de var. Halk otobüsleri de geçiyor. Bir de tabi belediye otobüsleri de mevcut arkadaşlar.
Şu gördüğünüz çocuk parkı oynama alanı bize en yakın olan oynama parkı arkadaşlar. Bazen oğlumu alıp buraya getiriyorum arkadaşlar. Bizim evimizin de görünümü bakalım gözüküyor mu? Şöyle bir yakınlaştıralım bakalım. Evet. Şu gördüğünüz 4 katlı ev bizim arkadaşlar. En üst katı daha yapım aşamasında. Evet. Biraz hızlı hızlı yürüyeyim ki bugün yapmam gereken bir iş var. Bir an önce görevimi yerine getirip arkadaşlara ileteyim. Evet arkadaşlar, şu karşıda gördüğünüz, evet, bir minibüs geçti arkadaşlar, ona yetişemedim galiba. Şu karşıda gördüğünüz arkadaşlar ne diyorduk? Kız Meslek Lisesi arkadaşlar. İşte buraya gelip minibüs bekliyoruz. Araç bekliyoruz arkadaşlar. Hatta şeye gidelim. Tam durağa gidelim. Burada da bekleyebiliriz ama durağa gitmek daha iyi gibime geliyor. Evet, az kaldı durağımız.
Varmak üzere. İşte bu da bizim durağımız arkadaşlar. Kız Meslek Lisesi. Dicle Mesleği ve Teknik Anadolu Lisesi arkadaşlar. Yani Kız Lisesi. Evet, buraya kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.